Karşımda OPPO Reno13 FS 5G var ve bugün size bu Oppo'nun tüm teknik özelliklerini nasıl kontrol edebileceğinizi göstermek istiyorum. Play Store'u açarak ve arama çubuğuna tıklayarak başlayın. Sonra DevCheck yazmanız gerekiyor bu şekilde. Ve Flardo geliştiricisinin DevCheck Device System Info adlı ücretsiz uygulamasını indirin. Uygulamanız hazır olduğunda başlatın. Bunun sayesinde cihazınızın kontrol paneli, donanımı, sistemi, bataryası, ağı, uygulamaları, kamerası ve hatta sensörleri hakkında tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.